Abi bir rap açsana, eğlenelim.
Eğlenelim mi? Rap eğlenmek için mi?
Evet, hızlı söylüyorlar ve kafiyeli.
Her kafiyeli olan rap midir?
Bence öyle.
Ah, herkesin yanlış bildiği konu. Rap'in şiirden tek farkı beat üzerine söylenmesidir kardeşim. Ama ne yazık ki herkes bunu unutmuş. Rap nedir? Buna sahip çıkacak mıyız? Sahip çıkmak isteyen benle gelsin. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Yazıyorum verseleri ta kalbimden. İstemem para şan şöhret gündem. Sözlerim derin anlamazsan gülmem. Çok satıldım da anlamazsam silmem. Daha yaşın on beş bu neyin hevesi? Gözlerinde gördüm ben Türkçe rapi. Ne alçalırım havlayacak kadar, ne de söylerim ben para için rapi. Tutar elim nasır şikayet etmem. Ellerimi bırakıp yola devam etmem. Gerekse de asla yolumdan dönmem. Beni anlamıyorsan kapa bunu lütfen. Hücum eder sözlerim kalbine hepten. Dinleyicim kırk beş hepsi de bizden. Ne rapçisi lan okula gitsene sen. Başaracağım ulan umudumu kesmem. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Çöldeki su gibi bu yokluğa benzer. Koskoca piyasada rap yapan üç er. Hepsinin aynı fikirleri benzer. Daha fazla para ve hep kadın ister. Anlatmak çok zor yeni nesil rap'e. Sanıyorlar onu para kasma aleti. Kimse umursamıyor artık sözleri. I don't care, I'm just to love it. Bu çölde kaldı iki damla su. Köpekler bitirdi bütün suyu. Amacım çıkarmak en dipten. Sizin gibi çakallara içtirtmeden. Belki ezelden, belki ebedden. Getireceğim oğlum ben ölmeden. İçmesem de ondan yudum yudum. Değerini bilsin artık yurdum. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Gece yine sessiz, yıldızlar suskun, düşlerim yorgun, gözlerim mahzun. Bir nefes uzakta, hayalin solgun, kaybolur zaman, içimde korkun. Hüzün gelir kalbime, yavaşça dokunur. Bir yangın var içimde, küllerim savrulur. Düşen her damlada bir anı kaybolur. Karanlık gecelerde yalnızlık kovulur. Belki daha yeniyim ama eskisiyim. Old school denilen bu efsanenin. İçtim zamanında peşin peşin. Geri ödeme vakti hala tekim. Sorun yok senin neyim Türkçe rap. Yeter bana sancan, bana bahşet.
Yaptıkları rap harbi poşet. Onlardan iyiyim, hepimiz net. Unutmayın, sahip çıkılmadığı için gerçek rapimiz gün geçtikçe ölüyor. Onu kurak bir çölde susuz bırakmayın. Ölüme terk etmeyin. Bir gün o suya siz muhtaç kalabilirsiniz. Vesselam.